Hüseyin, senin hakkında çok iyi şeyler duyduk. Sana güvenebileceğimizi söylediler.
İnşallah güveninizi boşa çıkarmayacağım efendim.
Şimdi bu gördüğün resimleri, bu yüzleri iyice kafana kazımanı istiyorum. Bu evin 10 metre ötesinden bile geçmeyecekler. Asla ama asla içeri almayacaksın. Kapının önünden geçmelerine bile müsaade etmeni istemiyorum.
Siz nasıl isterseniz efendim.
Sansar bunlar evladım, sansar. Kümese girmeyi bir başarırlarsa sadece bizi değil seni de yerler alimallah. Onun için gözlerini dört açacaksın, tamam mı?
Siz hiç merak etmeyin. Hiçbiri içeri giremeyecek.
Aferin.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben geldim.
Yavaş, uyumak üzere.
Ay. Dünyada bundan daha güzel bir şey var mı acaba?
Aysel, sütüm yetmiyor.
O aldığımız çaylardan içmiyor musun?
Olmuyor işte. Resmen sütüm kesildi.
Tamam kız dur. Panik yapma. Stres yapma sen. Doktoru ararız, bir sorarız. Belki mama takviyesine falan başlatır.
Pislikler. Hem bana hem bebeğime çektiriyorlar. Onlar yüzünden sütüm kesildi biliyorsun değil mi? Ya biz daha nüfus cüzdanını çıkartamadık ki bunu.
Bir şey diyeceğim. Bu mamalar bayağı pahalıdır değil mi?
Pahalıdır tabii. Bez parasına yetişemiyorduk. Şimdi bir de mama. Avukat arıyor. Allah'ım ne olur güzel bir haber ne olur. Efendim Kenan Bey. Ne oldu? Dava sonuçlandı değil mi? Yani babalık testi yapılacak.
Nihal Hanım, maalesef iyi haberle gelemiyorum size. Dava tarihimiz ertelendi. 4 ay sonrasına.
Nasıl ya? 4 ay mı?
Beklemekten başka yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Allah kahretsin seni Aziz. Allah kahretsin Aziz.
Ne oldu? Ne diyor?
Aziz davayı yokuşa sürüyor. 4 ay ertelemiş ya, 4 ay. Avukata verecek paramız da kalmadı.
Ben bir anket işi buldum. Hafta sonu oraya gideceğim.
Aysel, anket işiyle avukat parası mı ödenir ya?
Ya ne yapalım? Bulacağız bir çaresini işte. Bizim itiraz etme şansımız falan da mı yokmuş?
Olsa avukat söylerdi. Ama ben onu göstereceğim. Ben ona göstereceğim.
Hadi canım.
Abla, yine Aziz'e mi götürüyorsun çocuğu? Ya bu kaçıncı? Delirdin mi sen? Almıyorlar işte seni villaya.
Almazlarsa almasınlar Aysel. Onlar istedikleri kadar kovsunlar. Bu çocuğu kabul edene kadar gideceğim.
Ya Aziz'de babalığın, insanlığın zerresi yok. Kabul et artık şunu, uğraşma ya. Bırak. Kendi hayatına bak. Yeni bir sayfa aç.
Bunu sen mi diyorsun Aysel? Kolaysa sen yeni bir sayfa aç ya. Her gün deli gibi bir hayaleti arayacağım diye sokak sokak dolaşıyorsun. Ya bu yüzden doğru düzgün bir işe bile girmedin ya. Kabul et artık. Aleyna öldü.
Karan da duydu sesini. Ben de duydum. Aleyna yaşıyor. Ölmedi.
Öyle mi? Nedense buna bir tek siz inanıyorsunuz Aysel. Hadi gelsin bakalım. Ay ay ay. Babayı görmeye gidecekmişiz.